Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi uzun zamanda bir video çekemiyorum. Bir süre sağlık sorunlarımız oldu. Araya hastalıklar girdi, korona falan derken. Gerçi ben korona olmadım Allah şükür. Aileden de kimse olmadı korona da. Kazası belası atlattık sayılır. Yani bir uzun süre kopukluk oldu. Ben video yayınlarıma başladığımda belli bir abone sayısına ulaştıktan sonra canlı yayına geçmeyi düşünüyordum. İşte dediğim gibi araya hastalıklar falan girince, videolar kesince biz de abone sayısına ulaşamadık. Öyle kaldı. Eğer ileriki dönemlerde belli bir abone sayısına ulaşırsak şayet YouTube kanalından da böyle canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Allah izin verirse tabii, nasip olursa. Şimdi genel olarak bu video yapmamın temel amaçlarından biri depremin bilinmesi hakkında biraz daha konuyu açmak istiyorum. Şimdi benim temel amacım arkadaşlar, bunu defalarca kere daha önce anlattım ama ben yine tekrardan burada yazılı olarak aktardım ama görsel olarak aktarıp aktarmadım hatırlamıyorum. Ve tekrar hatırlatma ihtiyacını duydum. Şimdi benim temel amacım öncelikle depremin olmayacağını bilmek. Yani enerjiler gelmiyorsa ben de rahatım, sizler de rahatsınız. Zaten bilindiği üzere Türkiye'de yaklaşık 2 senede, 3 senede bir yıkıcı depremler oluyor. Yani şimdi 2 senede, 3 senede bir gelen deprem için insanın kendini sürekli huzursuz hissetmesi, sürekli beklenti içinde olması bence yersiz. Onun içindir ki öncelikli amacım benim riskli enerjiler olmadığı zaman, enerji çıkışları olmadığı zaman sizi bilgilendirmek. Elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Yine daha önceki yazılarımda bahsettim. Şimdi 4 civarı bir depremde gelen enerji, 5 civarı gelen depremde gelen bir enerji çok farklı. 5 ile 6 arasındaki enerji çok çok daha farklı. Bunu defalarca kere ben detaylı şekilde yazdım. Yani tamamen depreme orantılı olarak gelmese de %80 orantılı olarak geliyor enerjiler. Büyük depremlerin süresi daha uzun olabiliyor. Altı üstündeki depremler, bütün sorun burada benim enerjiyi takip etmemden. Onun haricinde bir sorun yok yani. Ve her zaman tabii takip edemiyorum. Her zaman konsantre olamıyorum. Tabii aradan 20 sene geçti. Kabul edersiniz ki 20 sene boyunca insanın aynı konu üzerinde kafa yorması ruhen, bedenen çöküntüye sebep oluyor yani. Ben de bu çöküntüye rağmen yine de elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye, sizleri rahatlatmaya çalışıyorum.
Dediğim gibi temel amacım öncelikle depremin olmayacağını söylemek. Yani daha doğrusu büyük bir deprem olmayacağını söylemek. Bunu söylemek için de gelen enerjiler çok önemli. Eğer enerjiler az geliyorsa 4 civarı olabilir, 5 civarı olabilir. Yani bilemediniz 5,5 civarı olsun. Çünkü bu tür depremler, bu 5,5 civarı depremler çok ender dahil olsa bir anda gelişebiliyor yani. Ne diyeyim yani, bir iki gün içinde, 3 gün içinde gelişebiliyor yani 2-3 günlük takibe bakabiliyor. Ama altının üzerine çıkan depremler, 6,5 üstü depremler, bunlar çok uzun zaman alabiliyor. Yani depremin şiddeti büyüdükçe zaman oldukça şey oluyor yani, genişliyor yani. Onun için her zaman da şunu diyorum, olağan depremlere aldırış etmeyin yani. 4 civar deprem olabilir, 4,5 civar deprem olabilir, 5 civar deprem olabilir. Bunlar olağan depremlerdir. Bunların arkasından gelecek büyük bir depremin olması için o depremin önce olması gerekir. Bu öncü belirtiler vermesi gerekir. Şimdi geleceğim konu şu yani, depremin enerjiler gelinceye kadar ben rahatım. Enerjiler geldikten sonra sıkıntı orada başlıyor arkadaşlar. Yani enerjiler gelmeye başladıktan sonra o enerji öncelikle uzaktan mı geliyor, yakından mı geliyor, bunu ayrıştırmak gerekiyor. İlk etapta düşündüğüm gibi ben yazılarımda yine bildiriyorum sizlere. İlk etapta gelen enerjiler hep dışarıdan, uzaktan olarak düşünüyorum. Uzak enerji olarak düşünüyorum. Çünkü yakınlaştığı zaman daha belirgin enerjiler gelmeye başlıyor, daha farklı enerjiler gelmeye başlıyor. O zaman daha iyi konsantre olmak gerekiyor, daha iyi şey yapmak gerekiyor. Ama defalarca kere yani söylediğim gibi bir depremin arkadaşlar yerini, zamanını, büyüklüğünü söylemek gerçekten çok zor. Yani bir de şu da tekrardan söyleyeyim, çok önemli. Eğer bir depremin eğer zamanını söyleyemiyorsanız, yani en azından bir süreç veremiyorsanız, şu saat arası, şu saat arası dediğiniz zaman, ki ben biliyorsunuz eğer benim kayıtlarımı incelediğiniz zaman 72 saat içinde dediğim depremlerden %99'u gerçekleşmiştir. Eğer kayıtlarını geriye doğru tararsanız, eğer bu konuya gerçekten bu konudan deprem olayından muzdaripseniz, bir rahatsızlığınız varsa, sizi sıkıntıya sokuyorsa geçmiş kayıtları inceleyin. Yani biz toplum olarak bizim en büyük eksiğimiz, biz biraz hazırcıyız arkadaşlar. Yani diyoruz ki işte gelsin hemen biri söylesin işte 6 şiddetinde deprem var. Şurada, şu saatte, şu dakika. Böyle bir şey imkansız. Bunu hiç kimse söyleyemez arkadaşlar. Bunu ne bir cihazla söyleyebilirler. Bunu defalarca kere anlattım, tekrar anlatıyorum. Cihazlarla da mümkün değil bu. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar.
Yani keşke bu işi detaylarını yani belki de ileride tekrar anlatmaya çalışırım. Neden imkansız olduğunu detaylarını açıklamaya çalışırım. İşte daha önceden de yine bahsetmiştim. İşte insanın orasını aramasıyla, burasını aramasıyla depremin yeri tahmin edilmez arkadaşlar. Bu belli bilgiden dayanmaktadır. Belli enerjilere, belli takviye enerjiler, başka enerjilerle gelmesi gerekir. O enerjiler de yani çok iyi iş olmanız gerekir yani. Konu hakkında çok bilgili olmanız gerekir ki bir takım yani yakın sonuçlar verebilirsiniz. Onun haricindekiler hepsi %80'i hayal ürünüdür arkadaşlar. Şimdi biz tabii dediğim gibi daha önce toplum olarak okumayı sevmiyoruz. Biz alışmışız yani. Telefonu hazır elimize almışız. Bilgisayarı elimize hazır almışız. Televizyonu aynı şekilde. Sistemlerin nasıl çalıştığını, nasıl yürüdüğünü. Yani detaylarla ilgilenmiyoruz. Aslında bütün ayrıntılar biliyorsunuz gibi bütün şey ayrıntıda gizlidir, detayda gizlidir yani. Eğer bir şeyin detayını bilmiyorsan ben burada istediğim kadar yayın yapayım, istediğim kadar gecemi gündüzüme katayım, size defalarca kere yorum yazayım. Bir şey yapamazsınız bunu yani, kavrayamazsınız yani. Yazdığım yorumu kavrayamazsınız. Şimdi öncelikle ne diyorum? Depremin olmayacağını söylemek. Veyahut da diyorsam 4 civar deprem var diyorsam 5'in üzerinde deprem yok demektir. Yok demektir arkadaşlar. Ben eğer bilgime güvenmesem benim yerim belli, mekanım belli. Ben biliyorsunuz İzmir'de oturuyorum. İzmir Menemen'de ikametgah ediyorum. Benim yerim belli, mekanım belli. Çevremde kimseye bir yanlışım yok. Kimseden bir menfaatim yok. Kimseden bir beklentim yok. 20 sene boyunca da burada bir hizmet veriyorum insanlara. Elimden geldiğince insanlara yardım etmeye, karşılıksız yardım etmeye. Bugüne kadar kimseden bir karşılık beklemedim. Hiç kimseden bir şey talep etmedim. Benim verdiğim emeğe karşı sizlerin de birazcık, eğer gerçekten muzdaripseniz bu konudan biraz ilgili olmanızı, gerektiği ilgiyi göstermenizi istiyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz zaten ülkenin ekonomik sorunları var şu anda. Birçoğumuz yani insanlarımızın birçoğu sıkıntı içinde. Belki de deprem arka plana düşmüş olabilir şu anda insanlarımız için. Ama işte bu maalesef bu arka plana düştüğü zaman deprem kendini gösteriyor. Yani ne zaman unutulmaya başlıyor, ben de bunu, gerçeği söylemek gerekirse ben de unutuyorum. Yani ben de artık bırakıyorum. Bıraktığım anda bir yerde bir deprem patlıyor. İşin gerçeği de bu arkadaşlar. Onun için bırakmamak gerekiyor. Bu kez bırakmamaya niyet ettim. Bilmiyorum başarabilecek miyim? Ama elimden gelen gayreti gösterdiğimden emin olabilirsiniz. Sizden ricam, Biraz incelemeye yönelik olun. Daha ne bileyim yani <clears throat> daha mantıklı yaklaşın. Çünkü sonuçta yaptığım mantığa dayanan, bilgiye dayanan bir şey. Yani ben ne bileyim kahinlik yapmıyorum yani. Ha şöyle olabilir. Bir rüyamızı paylaşıyoruz bazen. Onlar yani şey yani ben her zaman da söylüyorum yani bir rüyaya bakıp da ben deprem tahmini yapmam. Ama daha önce de anlattığım gibi ben rüyalarıma bakaraktan kendimi ilerlettim. Yani yoksa ben rüyamda şu tarihi gördüm, bu tarihi gördüm. Ondan sonra şu tarihte şöyle bir deprem olacak diye hiçbir zaman bir yoruma girmedim bugüne kadar. Ama ben kendime rehber edinirim, o ayrı konu. Ama ben sizleri yanlış bilgiyle yönlendirmem. Daha sonraki gene video yayınlarımda harita üzerinde ben size bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani yakın diyorum ya, yakın kaynak, yakın kaynak çevresi, buralar hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. Şu açıkça yine söylüyorum, ben büyük bir deprem yok diyorsam yoktur arkadaşlar. Nettir yani, net. Daha önceden yine söylediğim gibi ben ne hacıyım, ne hocayım, ne öğretmenim. Yani bu benim kendi şeyimle gelişmiş olan, kendi isteğimle, kendi talebimle bana gelen bir bilgi bu. Ben de bu bilgiyi insanlarla paylaşmaya ve insanlara anlatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, YouTube kanalını açtım. İnsanlar farklı düşündü herhalde. Bilmiyorum, bizim <laughs> yani bir anda böyle milyonlarca abone olmamız olacak halimiz de yok zaten yani. Binleri, 2000 lira bulsak iyi yani. Ki ben internette izliyorum. Emin olun adam dünya düz diyor. Adamın 20 bin 30 bin abonesi var. Anlayamadım ben ya bu işi. Gerçekten anlayamadım. İnsanlara yalan mı söylemek gerekiyor? İnsanları yanlış mı bilgilendirmek gerekiyor? İnsanlara şov mu yapmak gerekiyor? Ama ben bir şovmen değilim. Ben sonuçta kendi bilgilerimi Allah rızası için sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince muvaffak olmaya çalışıyorum. İleriki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.